İyi akşamlar.
Sevgili Sakaryalılar.
Sorulmayanların sorulduğu, sadece gerçeklerin konuşulduğu, Sakarya'nın gündemini belirleyen bir ekran klasiği. Sakarya'nın duayen gazetecisi Zafer Tokuş, yılların eskitemediği kalem Hüseyin Cumalı, Medyabar nokta com ve T V iki yüz altmış dördün genel koordinatörü Hakan Turhan ve gazeteci Raif Ugan. Gazeteciler soruyor her cuma akşamı saat yirmi birde T V iki yüz altmış dörtte.
Efendim iyi akşamlar. Bir gazeteciye soruyor da daha tekrar birlikteyiz. Yine bu akşam gazete arkadaşlarla birlikte artık klasik olduğu gibi haftayı yorumlayacağız. Hafta içi neler oldu, neler yaşandı, onlara kendi penceremizden bakacağız. Ama, e, Sakarya'da özellikle son bir iki ay içinde gribel enfeksiyonlar, bizim halk, halk arasında de grip diyoruz ama bunun tıbbi terimi, tıbbi adı nedir e, gripin? İnfluenza mı?
İnfluenza.
İnfluenza işte, Raif daha iyisini biliyor. Den dolayı e, bunun farklı adları da var. Domuz gribi de diyorlar. Covid de diyen var. Ve şu anda hastaneler dolu. Peki bununla ilgili olarak doktorlar, uzmanlar ne diyor? Onu verebilir miyiz? Oğuz Karabay, enfeksiyon uzmanı, profesör, Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bizim arkadaşımız e, Fatih Bulsun. Ha, bu haberi yapan Fatih Bulsun da grip oldu. Bilginiz olsun.
Fatih gitti, haberden sonra grip oldu.
Evet, Fatih gitti. Fatih Bulsun bu haberi yaptıktan sonra yatak yorgan yatıyor. beş gün rapor aldı. Onu da belirtelim. Fatih Bulsun'un e, grip olmadan yaptığı son grip haberini verelim arkadaşlar. Sonra da konuşalım.
İnfluenza aşıları için, grip aşıları için her sene Eylül-Ekim aylarında yapılan aşılardır. Ve risk grubundaki olan insanlar bu aşıları mutlaka olmalı. Kimdir hemen onları söyleyeyim. elli yaşın üzerindekiler e, mümkünse influenza aşısını yapsın. İmmün yetmezliği olanlar mutlaka yaptırsın. Bağışıklık sistemini baskılayan en başta steroid veya e, immüniteyi değiştiren ilaç kullananlar mutlaka bu aşıları yaptırsınlar. Ellerinizi özellikle bir toplu taşıma aracı kullandıysanız, kalabalık bir noktada herkesin kullandığı yerleri kullandıysanız mutlaka ellerinizi sık sık sabunlayın. Su ve sabunu çok sık kullanın. Ee, risk grubundaysanız, toplu taşıma ortamına, kalabalık ortama giriyorsanız maske kullanın. Şimdi Covid hastalığının özellikle ilk dönemlerinde o iki bin yirmili yılların Martlarına geldiğinizde o ilk varyasyonlar henüz oluşmadan ağır Covid geçirenlerde Virüsün viremi sırasında, kana yayılma sırasında ciddi endotel dediğimiz damar içi yapının bozulmasına neden oldu. Bu nedenle Covid geçirenlerde daha fazla kalp ve damar hastalıkları, daha fazla inme, daha fazla kalp krizi gibi risklerin olduğunu birçok yayında gözlemledik. Bu geç, virüsün damar yapısına verdiği zarardan dolayıydı. Evet, Covid geçirenler o ilk döneminde özellikle daha fazla kalp krizi, daha fazla inme riskiyle karşı karşıya kaldı. Burada
Evet, şimdi uzmanımız ki kendisini ben Covid on dokuzdaki haberlerden de biliyoruz. Oğuz Karabay hocamız diyor ki grip diyor, normal diyor, mevsimsel grip diyor ama yakın çevremizde sürekli grip vakası. Hatta bu haberi yapan bizim Fatih Bulsun şu anda yatak yorgan yatıyor evde. Fatih Hakan biliyorsun beş gün rapor mu ne aldı?
Evet evet. Beş gün aldı rapor.
Yani bu, bu son haberiydi Fatih'in. Fatih'in son haberiydi. Fatih ondan sonra gitti.
Ondan sonra gitti.
Şimdi gerçekten Hüseyin Cumalı grip normal rutin seyrine mi devam ediyor?
Şimdi arkadaş ben tabii uzman değilim. İstatistikler elimde yok.
Hayır, çevrendekilerden dolayı. Ha.
Şunu söyleyeyim ben. Biz burada üç hafta önce de program yaptık. Gene e, Sayın Oğuz Karabay e, katıldı. Ben Oğuz Hoca'ya da selam olsun. Rahmetli annemle ilgilenmişti benim. Severim Oğuz Hoca'yı. Öyle onu gördüğüm zaman annem geliyor aklıma. Buradan selam olsun. Teşekkür ederim tekrar Oğuz Hoca'ya. Devam edeyim. Yani evet grip var ama mevsimindeyiz. Yani Oğuz Hoca dedi mevsimdeyiz. Zafer biraz fazla olabilir. Hatta beli ağranlar vardır çok. Şimdi bana çok belden gelmiyor da grip var. Bizim evde de var. Her yerde var. Yapacak bir şey yok. Yani böyle griplere can kurban. Biz şimdi Covid yaşadıktan sonra yani normal gribe ben bir şey demiyorum. Abi gripti, nezleydi.
Sen kaç kere Covid oldun?
Ben iki kere oldum. Ya ben mesela kısa tişörtle geziyorum. Hala öyle geziyorum. Balkonda yatıyorum. İnanmayacağım. Ben bu havada balkonda yatıyorum. İnanmayacağım bak. Ben <laughs> yani böyle bana hatta evdekiler diyorlar hastalanacaksın göreceksin. Yani şunu diyeceğim ben sana. Grip tam mevsimdeyiz Zafer. Yaz değil ki yani. Yani yaz nezlesi olur ya. Yani grip normal yani. Sezonundayız abi. Evet grip var ama sezonundayız yani. Olacak.
Yakın çevrende gripten yatan var mı?
Yakın çevremde gripten yatan var Fatih Bulsun. O da yakın çevrem yani.
Başka var mı çevrede?
Başka yok. Yani şey vardı, Orhan Gevrek vardı, iyileşti o. Şu anda Fatih Bulsun var yakın çevremde.
Sen ne diyorsun, bu gerçekten grip e, uzmanlığın dediği gibi normal seyrinde mi devam ediyor? Senin çevrenden alarak ben öğrenmek istiyorum.
Şöyle, şimdi aslında normalde grip Aralık, Aralık Ocak aylarında vaka sayıları hep artar her sene içerisinde. Bu sene biraz gripin uzun sürmesinin sebepleri de aslında biraz daha farklı. Çünkü influenza A ve influenza rinovirüs gibi birçok virüs, hatta bunun içerisine şeye de katın, E, Covid'de katın. Hepsi bir böyle kokteyl gibi düşünün, ayrı ayrı. E, bu arada hep soruyorlar işte ya bu e, influenza ne demek konuşuyoruz. İnfluenza İtalyanca tesir demek. Oradan aklınıza gelsin. İşte boğaza, faranjite yapışıyor bunlar. E, sonuçta insanı halsiz bırakıyor. Bunun biraz sebeplerinden birisi de e, pandemi döneminde çok uzunca bir süre e, biz hep böyle maskeyle şunla bununla gezdiğimiz zaman vücudun bağışıklık sistemi bu virüslere karşı biraz daha e, etkisini, tesirini azalttı işin aslı. E, çok da fazla sayıda virüs bir arada olduğu için e, uzun sürüyor. Ateşle birlikte seyrediyor. E, şuna dikkat etmek gerekiyor. Hep söylediğim bir şey var. Bu gibi durumlarda kendini kötü hissedenler istirahat etsinler, kalabalığa karışmasınlar. E, bu işin tehlikeli kısmı sadece belli bir yaş gruplarıyla immün sistemi zayıf olan insanların pnömoni yani zatürreye döndürme ihtimalleri tehlikeli. E, bu bağlamda tek tavsiyem e, sigara içenler sigarayı bıraksın. Çok ciddi komplikasyonlara sebep oluyor bu virüsle birlikte. E, bol bol da sıvı alsınlar. E, özeti bu.
Oğuz Hoca gibi konuştu be.
Oğuz Hoca zaten. Oğuz bizim Oğuz Hoca.
Bizim olsa.
Bizim Oğuz ya.
Ya Zafer şöyle soruyor. Diyor ki grip gerçekten uzmanlarla ilgili çok mu? Abi biz ne bilelim yani uz, u, bunu ya normal bana
Hayır, yakın çevrenizden bilebiliriz. Ben çevremden biliyorum, var.
Var var
göre yani
Benim
kesinlikle var.
böyle
Senin yakın çevren Orhan Gevrek galiba.
çevremdeki ne biliyor?
bir de Fatih Bulsun. Hayır şunu diyeceğim sana. Yani Oğuz Hoca bu konuda son noktayı koyduktan sonra bize laf düşmez ki.
Biz son noktayı bakın e, şunu diyeyim, ona bakarsın.
Yani o kadar benim şunu diyeyim tamam senin dediğin gibi diyeyim. Ben çıplak gözle hani kendim Hüseyin Cuma olarak yakın çevrem veya bana işte eş dost muhabbetlerinden bana böyle insanlar bütün herkes kırılıyor diye bir şey yok. Evet. Ama insanlar ha, hastaneler kalabalık. Onu da sana söyleyeyim. Hastaneler kalabalık ama nüfus da bir milyon yüz oldu. Yani mesela örnek vereyim ben sana. Ee, biliyorsun kar yağdı. Ne oldu? Ee, kamu dairesinde çalışanlar tatil oldu. Hastanedeki insanlar tatil yapamadılar. Neden? Çok doğru bir gerekçeyle. Çünkü hastane durmaz ki. Yani polis durmaz, jandarma durmaz. Yani yoğunluk oluyor oralarda. Çünkü Sakarya nüfusu bir milyon yüz oldu.
Hakan, şimdi Hüseyin öyle diyor da şöyle bir durum da var. Hastaneler dolu. Artı millet e, grip olanlar hemen gidip sarı serum taktırmak istiyorlar. Hastanedeki ölüm vakaları da var. Evet. Yani şimdi biz bunu yok sayamayız. Bize grip çok farklı geliyor. Yani ve geçmiyor. on beş yirmi günün etkisi altında. Mesela ben çok yakın çevremden biliyorum. on beş gün adam hala öksüren öksürüyor.
Ya şimdi Raif Ugan biraz bahsetti aslına bakarsan da.
Şimdi ben şunu diyorum. Yani bu, bu kadar gerçekten var. Var. Bünyeye göre de değişiyor. Mesela ben atlatamıyorum. Mesela sen atlatıyorsun. on beş yirmi gün ama yani bu kadar da yok demek de e,
Geçen sene ve ondan önceki senelerde de Raif Ugan biraz bahsetti. Ee, biz gribi bir şekilde e, minimize edebildik. Niye? Çünkü hepimiz pandemiden korktuk ve Covid on dokuz işte bizlere bulaşacak diye herkes işte dezenfekte etti, ellerini yıkadı, maske taktı.
Korundu.
E, işte sokakta çok fazla gezmedi, kapanmalar oldu, şunlar oldu, bunlar oldu. E, ve belli bir e, düzeyde biz bu gribi yaklaşık iki sene boyunca almadık.
Doğru diyor Hakan.
Yani e, influenza dediğimiz, influenza A dediğimiz gribi e, belli bir, belli bir süre almadık. Şimdi geçen sene biraz e, geldi yine vücudumuza ama herkese gelmedi. Bu sene hepten artık e, bütün o iki seneden beri tanımadığımız o virüsü birdenbire vücudumuza almaya başladık. Bu da insanlarda, e, çok sağlıklı insanlarda bile bir yıkıma neden oluyor. E, her, herkes hasta. Evet, benim de çok e, tanıdıklarım var. Annem babam bunların içerisinde. Annem babam mesela on günden beri hala daha iyileşemediler. Şey yapıp toplayamadılar. Babam özellikle e, biraz kendine geldi gibi ama annem hala daha öksürüyor falan. Öksürüğü geçmedi. Hastalar şu an. E, ama bakıldığı zaman bu hani salgın boyutunda mı yoksa e, işte bir Covid on dokuz gibi böyle korkulacak düzeyde mi? Hayır, kesinlikle değil. E, biz aslına bakarsak Covid on dokuzun olduğu zamanlarda da gripten e, hep ölenleri vardı. Mesela Sakarya'da baktığınız zaman belki ayda yirmi otuz kişi, bilmiyorum, belki e, işte üç ayda yirmi otuz kişi ama sürekli gripten ölen birileri var. E, grip aslına bakarsanız Covid on dokuzdan daha öldürücü bir e, virüs, daha öldürücü bir hastalık. Ama e, biz böyle hani onu salgın boyutuna getirmediğimiz için e, bu kadar şey yapmıyoruz. Bunda birlikte şunu da söylemek gerekiyor. İnfluenza A genelde e, büyüklerde, yetişkinlerde var ve şu an e, tabiri caizse piyasada dolanan virüs şekli o. Bir de bunun influenza, influenza B'si var. O çocuklarda daha çok görülüyor. E, çocuklarda şey yapıyor. Mesela e, o virüs şu an yok. Yani mesela okullardan hani insanlara bulaşır, okullar açıldığı zaman daha çok yayılır gibi e, bir söylenti var ya grip hani. E, şu an mesela okullardan yayılma yok çünkü çıkan vakaların hepsi neredeyse influenza A, e, büyüklerden büyüklere bulaşıyor yani şu an o virüs var şu an. E, ama dediğim gibi ben de Cumalı abiye katılıyorum. Öyle hani salgın düzeyinde veya işte korkulacak düzeyde bir e, şey değil bu. Şu anki mevsimin getirdiği e, normal bir şey. Bu, bu hatta dört gün işte şimdi e, herkes, yani büyük bir çoğunluk evde kaldı. Çocuklar evde kaldı, işte e, memurlar evde kaldı. Biraz daha o süreci atlatıp e, pazartesiye e, biraz daha hani e, vakaların azaldığı bir haftaya başlayabiliriz diye düşünüyorum.
Bu arada bizi şey seyrediyormuş. Maliyeden Gaffar Zengin, selam söylüyor hepinize.
Aleykümselam.
Gaffar Baba diyor ki griple ilgili doğal çözüm var, isteyene yardımcı olabilirim diyor.
Evet.
Alternatif tıp yapıyor bizim Gaffar Zengin Baba.
Bu arada şey Hakan'a bir katkıda bulunayım. Mesela Ocak ayında Avrupa'daki salgın, yani ciddi bir grip salgını vardı. Orada influenza B vardı. on beş yaş altı ve altmış yaş üstünde çok ciddi vakalar oldu. Çok ciddi ölümler oldu. Ocak ayı için konuşuyorum. Avrupa'da.
Evet. E, griple ilgili olarak da ben şunu söyleyeyim. E, milleti yatağa düşürüyor, onu biliyorum. Kesinlikle yani.
Ya yakalananlar çok şey anlatıyorlar zaten.
Çok yakanı çok ağır geç.
Ya başkanım bu yıllardan beri ya.
Ağır yok yok bu
Ağır geçiriyor.
Daha önce de yatıyordu ya.
bu daha fazla daha fazla yok şimdi daha, yok bu daha fazla. Ben
Yok mesela ben Fatih'i kaç seneden beri tanırım. Fatih'in hasta olduğunu hiç bilmem yani. İlk defa
burnuna kaldı gelirdi, şimdi çocuk yatak yorgan yatıyor yani.
yani bayağı da kötüydü.
Şimdi son haber oldu garibinin. Evet, bu esnada e, kentsel dönüşüm.